Merhaba, bugün Karaman yöresine ait arabaşı çorbası yapacağız. İlk önce hamurundan başlayalım.
Ekledik, şimdi tuzumuzu da. Şimdi kaynaması için hmm, kapağını kapatıyoruz.
Hamurumuzu yapmak için unumuzu ekliyoruz. Kız ele kızım. Elekten geçirelim. Pürüzsüz bir hamur olması için. Aferin. Şimdi iki su bardağı suyumuzu döktükten sonra unumuzu cıvık bir hale getiriyoruz.
Anne düzgün mü karıştırıyorum?
Evet, güzel karıştırıyorsun kızım. Biraz daha şöyle hızlı karıştıralım. Hamurumuzun pürüzsüz bir şekilde olabilmesi için iyice çırpmamız gerekiyor. Şimdi hamurumuzu yapmak için unumuzu döküyoruz. Anneciğim, karıştırmak ister misin?
Evet.
Al, karıştır hadi. Hamurumuzu yaptık. Soğuması için balkonumuza götürüyoruz. Şimdi arabaşı çorbamız için suyunu hazırlayacağız. Kızım döker misin? Unumuzu döktük. Karıştırmaya başlıyoruz. İyice kavruluncaya kadar karıştıracağız. Unumuz kavruldu. Şimdi içine biber salçamızı ve normal salçamızı döküp iyice özleştireceğiz. Dök, evet. Salçamızı da dök anneciğim. Çorba, çorbamızın suyunu hazırladık. Yazın kuruttuğumuz acı biberlerimizi içine ilave ediyoruz. Hoppa. Ve sonra kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan suyumuza tavuklarımızı ilave ediyoruz. Dök anneciğim. Dök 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 dök. Ve iyice özleşmesini bekliyoruz.
Şimdi çorbamızı karıştırıyoruz. Çok nefis tadı. Güzel.
Çorbamız pişti. Şimdi servise hazırız.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Yiyecek olanlara, deneyecek olanlara afiyet olsun.